Ağlama karşımda sakın. Gittiğin gün bitti her şey. Özür falan da dileme. Tek sözüm var sana. Yazık geçen günlere. Of! Benim kadar kim sevdi seni? Kime değdi gözlerin? Söylesene. Kim aldı yerimi? Hangi yalan, hangi laf? Dürüstün değil mi sevgili? Ağlama karşımda diyorum. Sakın. Yeniden küçülme olur mu? Göz yaşlarım bir sır gibi Anlamıyorum Geçti artık gitti her şey diyorum Neymiş Seviyormuş beni Dalga geçer gibi Hiç güleceğim yoktu ve sevgili Yazık geçen zamana Sakın Sakın onun gözlerine bakma derdi elalem Git sevgili Bu sefer istemiyor bugün seni Bu sefer Yoksun de ben Hani sana bunu anlatana kadar aylar yıllar da geçse sevmiyorum seni eskisi gibi. Bana bakıyorsun gözlerinden yaşlar süzülüyor. Ya ben zamanında az mı ağladım sevgili? Zamanında az mı yalvardım sana? Ama git dedim tek kelime. Sadece kal demeni bekledim. Ama sen hep başkalarını seçtin. Başkaları değmiş senin gözlerine gönlüne. Geri dön diyemezdim ki. Gittin ve sen de benim için bittin de sevgili Bittin işte Git sevgili Bu sefer istemiyor bu gönül seni Git ne olur Bak beni de ağlatacaksın Aklıma geliyorsun arada yalan yok Ama nefretle kimle Her anım böyle Tek bir söz sana Al yüreğini Bundan sonra hayatıma da Gönlüme de gelme